Bugün biraz Tekasür suresine bakalım. Tekasür kelimesinin anlamı nüfus çokluğu, servet ve şerefle övünme gibi anlamlara geliyor. Aynı zamanda zenginlikle, sülaleyle ki zaten tekasür sizi aldatıp oyaladı diye başlıyor. Yani bu kavramlar sizin bütün hayatınızı etkisi altına aldı ve bunlardan başkasını göremez olduğunuz, ilerisini göremez olduğunuz diye başlıyor. Bu e, Mekke'de nazil olan Tekasür suresi. İkinci olarak da öylesine ki mezarlıkları ziyarete gittiniz. Hayır, yakında bileceksiniz diyor. Siz de vefat edeceksiniz yani. Sonra hayır, yakında bileceksiniz. Hayır, ilmel yakin bilseydiniz, yani e, vefat etmeden önce, ölüm denilen olayı tatmadan önce bu dünyada ilmel yakin olarak, yaşamış olarak, tecrübe edinmiş olarak bunu bilseydiniz ya, andolsun cahimi muhakkak görürdünüz diyor. Cahim kelimesi kardeşler cehennem anlamına gelen yedi kelimeden biridir ki e, biri de zaten cehennemdir. E, cehennem, cahim, haviye, sayır, leza, sakar ve hutame. Bunlar cehennem anlamına gelen kelimeler, e, cehennemi ifade eden kelimelerdir. E, bu cahim kelimesi de genel olarak cehennemi veya onun azabı en şiddetli tabakalarından birini ifade eden terim olarak bilinmektedir. İnkarcıların ve günahkarların ahirette cezalandırılacakları yerdir. Ee, Kur'an ve hadislere baktığımız zaman daha çok cehennem ateşini ifade etmek için kullanılan bir kavram olduğunu görüyoruz. Mesela Tekvir suresinin on ikinci ayetinde cehimin tutuşturulmuş ateş olduğu yazmaktadır. Yine İbrahim Aleyhisselam atıldığı ateş var. E orada da e, Saffat suresi doksan yedide geçiyor cehim kelimesi. Şiddetli ateş anlamında. E, toplamda da yirmi altı yerde geçiyor bu cehennem e, anlamına gelen cehim kelimesi. Ondan sonra Tekasür suresinde sonra yemin olsun ki onu kesinlikle aynel yakin gözlerinizle göreceksiniz diyor. Kastedilen cehennem burada. E, cehim dedikten sonra da cehennem diyor Allah. Sonra yemin olsun onu, yani cehennemi kesinlikle aynel yakin gözlerinizle göreceksiniz. Sonra andolsun elbette sorulacaksınız o süreçte nimetlerinizden diye de e, Tekasür suresi bitiyor kardeşler. Tekasür suresi kardeşler e, mal çokluğuyla, e, dünyayla aldanmamayı bize vurgular. Dünyanın geçiciliğine vurgu yapar. İnsanların gelmesi yakın olan ahirette dünyada kendilerine verilen nimet ve imkanlardan sorumlu tutulacağı hatırlatılır. Ee, surenin ilk iki ayetinde ebedi hayatı hesaba katmayan insanın dünyada övünebileceği imkanlara ve özellikle bunların çokluğuna yönelik hırsına işaret ediliyor. Müfessirler bazı hadis rivayetlerine de dayanıp bu övünç vasıtalarını servet ve nüfus çokluğuyla yorumlamıştır ki ayetin geliş nuzulü de e, bunu işaret etmektedir. Öyle ki müşrikler geçmiş atalarını bile hesaba katmışlardır. Biliyorsunuz ki Muhammed Aleyhisselam'a e, o demişlerdir soyu kesik. Biliyorsunuz Kevser suresinde Allah da diyor ki kimin soyu kesikmiş yakında onlar bilecekler. E, nitekim başka ayette varlıklı ve şımarık kimselerin servetlerinin ve evlatlarının çokluğuyla övünüp azaba maruz kalmayacaklarını ileri sürdükleri de haber verilmiştir. Sebe suresinde biliyoruz otuz dört ve otuz beşinci ayetinde. E, surenin üçüncü ve dördüncü ayetleri aynı lafzın tekrarından oluşuyor. Pekiştirmeli bir ifadedir. Müşriklerin asıl gerçeğe uzak olmayan bir zaman içinde vakıf olacakları belirtilir. Bundan maksat ölüm ve ahiret merhalelerinin ilkini teşkil eden kabir hayatıdır. Alimler bu beyandan kabir azabının varlığı sonucunu çıkarmışlardır. Daha evvel bazen söyledim sanıyorum, kabir kelimesi kubur diye geçen mesela ayetler var. Bunların bildiğimiz anlamda kabir ve mezarlık anlamında gelmediğini, kabirin bazı anlamlarının bildiğimiz anlamdaki mezarlıktan farklı olduğunu birkaç kere söylemiş olabilirim. Söylemediysem de burada söyleyebilirim. Mesela burada mesela nihayet kabirleri ziyaret ettiniz diyor. Buradaki anlam bildiğiniz anlamda mezarlıkları ziyaret ettiniz demek değil. Siz ölünceye kadar mal ve evlat çoğaltmakla oyalandınız. Bunun bu kabir içinde kaldınız yani. Yani koza, kozanızda kaldınız diyor. Bundan ötesine geçemediniz anlamında kullanılıyor. Biraz daha açılabilir. Yani kabirleri ziyaret etmek buradaki ölüp kabre gömülmek demektir. Nitekim mesela e, bununla ilgili örnekler var. Mesela bir mezarlığın kenarından geçerken birileri ibretle bakıyor ve yanındakilere diyor ki buradakilerin çoğu dünyadayken aldandıklarının farkına vardılar. Niçin diye sorduklarında onlar hayattayken malım var, mülküm var, evim var, bineğim var, akrabam var, bağım bahçem var zannetmez mi, miydi? Ama şimdi siz görüyorsunuz ki öyle değilmiş diye cevap verir. Yani bu kimseler Böyle bir zan içerisinde bundan ötesini göremiyor, ilerisini göremiyor. Dolayısıyla da kabirlerindeki ölü anlamına geliyor. Onları ziyaret ettiniz. Yani kabirleri ziyaret etmek, kabirlerdeki ölüleri anmak, onların çokluğu ile bile bile övünmektir. Yani çoklukla övünme sizi o, o kadar oyaladı ki ölüleri sayıp onlarla övünecek derecede aşırıya gittiğiniz anlamına da gelir. Ama sadece bu şekilde değil, bunun zahiri manası da var. Bildiğiniz gibi Kur'an-ı Kerim'de Allah Subhanahu ve Teala bir ayette birçok manayı bizim önümüze seriyor. Mesela e, zahiri anlamda da evet kabirleri ziyaret ettiniz demek fiilen kabirlere gittiğiniz anlamına da gelir. Nitekim bazı kimseler kabirlere gidiyor. İşte böyle önemli akrabaları var. Üst rütbeli o zamanki. Onların kabirlerini göstererek işte şu kabir bizimdir diyor. Böyle insanlar vardı ve onlarla övünürlerdi. İşte bu davranışlar Allah Subhanahu ve Teala'yı tanımamanın ve ahirete inanmamanın bir neticesidir. İnsan yaptığının yanlış ve bunun ahirette hesabının zor olacağını e, yakini kesin bir bilgiyle bilse ki zaten ayette de o şekilde geçer, asla böyle hatalara cüret etmez. Hemen terk eder. İlmül yakin diyor onun için. Kesinlikle doğru olan akli ve nakli delillerin ifade ettiği bilgi, gerçeğe tam uygun olan ve içinde en küçük bir şüphenin bulunmadığı bilgidir. Allah, ahiret, hesap, cennet ve cehennem hakkında böyle bir bilgi insanı elbette tüm yanlış hal ve hareketlerden uzaklaştırır. Yani böyle şeylerin olduğunu hesap vereceğini ve yaptıklarının sonucunu yaşayacağını bilmesi onu yanlış hareketlerden alıkoyar ve onu İslam çerçevesinde güzel bir kulluk hayatına yönlendirir. Siz o kızgın alevli cehennemi mutlaka göreceksiniz. Sonra elbette siz onu gözünüzle ayan beyan göreceksiniz. Allah kesin olarak bilmemiz gereken hususlara misal veriyor. Bunların başında cehennem gelir. Onun için cehennem cennetten çok daha fazla hatırlatılmıştır. Cehennem gerçektir. Şu an bile alev alev yanıp durmaktadır. Suçluların içine atılacağı vakti bekliyor. İnsanlar kıyamet günü dirildikleri zaman cehennemi mutlaka göreceklerdir. Ayet-i kerimede şöyle buyrulur. Ey insanlar! Sizden cehenneme uğramayacak hiç kimse yoktur. Bu Rabbinin kesinleşmiş bir hükmüdür. Meryem suresi yetmiş birinci ayet ki bununla ilgili de videom var. Yani bu görme Cehennemin yanına varma esnasında olan görmedir. Sonra da müstahak olan içine atılır. Onu aynel yakin olarak ayette dediği gibi yani bizatihi ayan beyan görür. Aynel yakin e, o zamanın şartına göre, o boyutun şartına göre gözle görerek elde edilen ve doğruluğu apaçık olan bilgidir. Burada hakkel yakin manasında kullanılıyor. Dolayısıyla bunda bilen, e, bilinen, gören, görüş ve görünen hep aynı olarak birleşmiştir. Şüphesiz bu durum mahşer yerinde yapılacak çok ince, hassas ve dehşetli bir sorgunun ardından vuku bulacaktır. O gün bütün nimetlerden hesaba çekileceksiniz, diyor. Ahiret hesap ve ceza günüdür. O gün insanlar dünyada kendilerine ihsan edilen bütün nimetlerden sorguya çekilirler. Evet. O gün bütün nimetlerden kesinlikle hesaba çekileceksiniz. Tekasür suresinin sekizinci ayeti nazil olunca rivayete göre insanlar, ey Allah'ın Resulü, bize hangi nimetlerden sorulacak? Bizim sahip olduğumuz şu iki kara şey hurma ve sudur. Düşman yanı başımızda, kılıçlarımız omuzlarımızda. Öylece darlık içinde bekleyip duruyoruz diye sormuşlardır. Allah Resulü de şüphesiz bunlardan da sorguya çekileceksiniz buyurmuştur. Tirmizi'de geçer bu hadis. Yine Resulullah buyurmuştur ki kıyamet gününde kula ilk sorulacak şey, biz sana sağlıklı bir beden vermedik mi? Biz sana doyasıya soğuk su içirmedik mi sorusu olacaktır. Aynı hadis, yani bu da Tirmizi'de geçiyor. Ayetin devamı, e, hadisin devamı olarak geliyor. Yine hadisin devamı olarak Tirmizi'de geçen, yine buyuruyor ki hiçbir kul kıyamet gününde ömrünü nerede tükettiğinden, ilmiyle ne gibi işler yaptığından, malını nerede kazanıp nerede harcadığından, vücudunu nerede yıprattığından sorulmadıkça bulunduğu yerden kıpırdayamaz. Bu da kıyamet babında Tirmizi'de geçen bir hadistir. Bütün bunlardan maksat hem istikbalde karşılaşacağımız gerçeklere haber vermek, hem de insanları fani sevdalardan kurtarıp iman, salih amel, güzel ahlak ve her türlü hayır-ı hasanatta yönlendirmektir. Onları fırsat geçmeden Kur'an ve sünnete uymaya çağırmaktır. Nitekim şimdi gelmekte olan Asr suresi, yani bu ayetten sonra gelecek olan Asr suresi de bu son derece tesirli bir üslupla ele alınacaktır ki bu Tekasür suresi zaten Kevser suresinden gelmişti. Az önce sözünü etmiştim. Orada da hatırlattım. Muhammed Aleyhisselam işte onun soyu kesik demişlerdir. E, bu şekilde ayetlerin nuzulüne göre Tekasür suresinden sonra Asr suresi geliyor. Ki o da bundan bahsediyor. Ama son derece dediğim gibi tesirli bir üslupla.
Alimlerin çoğuna göre Kureyş kabilesine bağlı Abdümenaf ile Sehm kollarının Mekke'de yaşayan mensupları ve ölüleriyle övünmeleri üzerine nazil olan bu ayet, bu sure genel olarak bizlere dünya hayatının geçiciliğinden bahseder ve ahireti unutmamamız, dünya hayatındaki şeylerle de övünmememiz ve onlara bağlı kalmamamız, yani onun kuburunda, onun kabrinde kalmamamız ve ileriyi görmemiz hususunda bizleri uyaran bir suredir kardeşler.